Merhabalar, Küçükçekmece Rehberlik ve Araştırma Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Aysel Toprak Bakır. Bugün sizlere erken çocukluk döneminin önemli gelişim alanlarından biri olan dil gelişiminden bahsedeceğim. Anne babalar için çocuklarının gülümsemesi, diş çıkarması, yürümesi gibi ilk sözcüklerini söylemeleri de oldukça merakla beklenen bir gelişmedir. Bebek daha anne karnındayken çevreden gelen sesleri duymaya başlar. Böylelikle doğduğunda dil ile ilgili bir takım ön bilgilere sahiptir. Eğer çocukta fiziksel ya da zihinsel bir problem yoksa çocuk gelişim dönemine uygun olarak zamanla içinde bulunduğu toplumun tüm dil kurallarını öğrenme yeteneğine sahiptir. Peki çocukta dil gelişimini etkileyen faktörler nelerdir? Çocukta dil gelişimini etkileyen faktörleri biyolojik ve psikososyal faktörler olarak sınıflandırabiliriz. Biyolojik faktörlere baktığımızda eğer çocukta işitme yetersizliği, konuşma bozukluğu ya da kulak, burun, boğaz organlarında yapısal bir bozukluk varsa konuşması gecikebilir. Yine çocukta zihinsel yetersizlik, otizm, serebral palsi olması da konuşmasını geciktirebilir. Diğer faktörler ise çocuğun içinde bulunduğu psikososyal çevredir. Çocuğun ihtiyaçlarının anında karşılanmaması, çocukla konuşulmaması, çocuğun uzun süre ekrana maruz bırakılması, çocuğun oyun oynamasına fırsat verilmemesi konuşma gecikmesine sebebiyet verebilir. Çocukta konuşma gecikmesi olup olmadığını anlamak için çocuğun hangi aylarda neleri edindiğini bilmek önemlidir. Bu nedenle şimdi de dil gelişim dönemlerine bakalım. 0 ve 6. aylar arasında bebekler sadece A, O, U şeklinde bazı sesler çıkarırlar ve isteklerini ağlayarak belirtirler. 6. ve 12. aylar arasında çocuk artık hece üretimine başlar ve bu heceleri ardı ardına söylemeye başlar. Örneğin ba, ba, de, de, ma, ma şeklinde sesler üretir. Çocuk ilk sözcüğünü ise 1 yaş itibariyle söyler. Çocuk 12. ve 18. aylar arasında ortalama 5 ile 20 kelime arasında kelime dağarcığına sahiptir. Bu kelimeler tek kelimelik cümleler olarak düşünülebilir. Örneğin çocuk su dediğinde bu su içmek istiyorum anlamına gelir. 18. ve 24. aylar arasında çocuk telegrafik konuşma dediğimiz iki kelimelik cümleler kullandığı döneme geçer. Çocuk bu dönemde 50 ile 100 kelime arasında bir kelime dağarcığına sahiptir. Bu dönemde çocuğun kelime öğrenme hızı oldukça yükselişe geçmiştir. 24. ve 36. aylar arasında çocuk 3-4 kelimelik cümleler kurmaya başlar.
Bu dönemde çocuk bolca soru sorar, sizin sorduğunuz basit sorulara cevaplar verir. 3 yaş civarı ise dilin temel yapılarını öğrenmiş haldedir. Eğer çocuk bulunduğu dönemde bahsedilen yeterliliklere sahip değilse ve size tepki verme konusunda sıkıntılar yaşıyorsa vakit kaybetmeden uzman incelemesinden geçirilmelidir. Peki çocuğun dil gelişimini desteklemek için bakım veren kişi neler yapabilir? 0-1 yaş aralığında bakım veren kişi çocukla bolca konuşmalı, onun çıkardığı sesleri tekrar etmelidir. 12-18 aylar arasında bakım veren yaptığı işleri çocuğa sözel olarak anlatmalıdır. Örneğin çocuk su dediğinde sana su vereceğim, mama dediğinde karnın mı acıktı sana mama getireceğim gibi cümleler kullanabilir. 18-24 aylar arasında çocuğun zamir kullanması teşvik edilmeli, benim arabam, senin ayakkabın şeklinde cümleler kurması desteklenmelidir. Çocuğun sorular sorması teşvik edilerek sorduğu sorulara farklı kelimeler kullanılarak cevap verilmelidir. 24 ay itibariyle çocuğun farklı uyaranların bulunduğu zengin ortamlarda vakit geçirmesi sağlanarak bu ortamlar hakkında çocukla sohbet edilmelidir. Örneğin doğa gezileri, müze ziyaretleri yapılıp ortamla ilgili konuşması teşvik edilebilir. 0-3 yaş aralığında özellikle çocuğun dil gelişimi için ekrandan uzak tutulması gerekmektedir. Çünkü ekran çocuğu pasifize eden tek yönlü bir araçtır. Ve son olarak çocuğa bol bol masal ve hikaye okunmalı, çocuğun oyun oynaması için uygun ortamlar yaratılmalıdır. Bu videomuzda sizlere çocuğun dil gelişimini etkileyen faktörlerden, dil gelişim dönemlerinden ve dil gelişiminin desteklenmesinden bahsettim. Bunun gibi bilgilendirici videoları izlemek isterseniz Küçükçekmece Ram YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.